Meydandaki çınar ağacına. Senin saatin, benim saatim. Başkalarının saatleri geliyor gözlerimin önüne. Zamanın usturası var. Usturası saatler içinde. Akrep namı ile sessizce yaralarımızı kanatıp zehir akıtıyor işte içine. Bir yandan hep o aynı yöne, iki başlı bir canavar heybetiyle günü doğuruyor düne bugüne. Doğan gün bebek elleriyle türkülerimizi vuruyor dudaklarımızda, gecede. Şu bir ömürlük keder de intikam için sinsice dönüp bir de yürekte bir yeri çizince, o an bir kaldırımda belki de gizlice seni seviyorum diyor bir fahişe bir gence. Ağaç gibi bakmak yakışıyor sana, aşıklar gibi bakma bana, yüreğimi yakma çınar, yakma. İnsan olmak insan işi, bir de sevdaya düşmek kara kara.